Valla aşağıda inler yukarıda inler. Biz var ya yukarıda bile ölebiliriz şu anda.
Ka kanka biz şu
Marked a location.
Fuat çok
tarafa gidelim.
Her yerde.
açıktan gidiyoruz ya.
Watch out!
Ben ben şuraya ben şuraya indim.
Bence önümüzde de adam var.
Oğlum leşimi çaldılar lan.
Siz nereden öldünüz?
Yo. Abi leş çekeceğiz madem, dalıyorum ben abi.
Help!
Ev atıyor, ev atıyor, ev atıyor, ev atıyor, ev atıyor.
Marked a location.
Şimdi acele etmeyin bana. Molly geldi, Molly geldi, Molly aşağı gitti.
Mole attı mole mole. Kal kaldırırım ya.
Cihat geldi, Cihat geldi. Cihat bırak beni, geldi Cihat.
Oğlum içerisi çok kalabalık.
Ha? Öbürü de geliyor, öbürü de geliyor Cihat, öbürü de geliyor. Ha? Şimdi tut, şimdi tut. Çek, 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 Sibo, çek.
Abi sen sen bizi paniğe sokuyorsun ha.
Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok.
Bir sakin.
Alt kat.
Aşağı yukarı.
Tamam. Temiziz. Nereden uçtu?
Geldi geldi önümde altta. Kanka aşağı girdiler bile. İçeri girdiler Fuat.
Tamam. İkisi de okey. Kanka burada süzülen var.
Evet.
Oha.
Fuat içeride. Fuat.
Dal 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 dal.
Aa.
Biraz pis daldık gibi bir şey oldu ama Emre abi. <laughs> Ağacın orada kanka. Sen de.
Marked a location.
Abi bana geldi. Alıyorum.
Al al al.
Kişi indi.
Aha burada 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 burada
İkiydi
Marked a location.
burada.
herhalde.
Bir baygın, bunun bir arkadaşı daha var.
Tek mi iki mi?
Burada o da. iki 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 bir baygın. Diğer adam sağdaki kulübede. Ağaçta kaçıyor.
Marked a location.
Baktım.
Emre şurada.
Marked a location.
Hah.
Vallahi çalılıktan senin dediğine göre attım ha. Görmedim adam.
İyi yaptın, iyi iyi iyi.
Sarı kıyafetliydi herhalde.
Be. Aynen. Emre uçuyor önümüzde.
Değil onu söyleyeyim yani.
Yola indi.
Aha önümüzde adam uçuyor. Önümüzde adam uçuyor gördüm.
Hmm, indi.
Arabaya iniyor, arabaya arabaya. Sen de.
Görüşüm atışım sıfır şu anda.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi.
Yani Allah razı olsun Cihat, ne diyeyim ya sen vallahi.
Çekti. Kafa atıyorum.
At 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 at.
At lan.
Nasıl bir kafaydı la.
Muşlar derken
Bunlar hep bir tane adam için miydi? Abi hepimizin miyim?
bir tane değildir ya.
Çekelim gidelim o zaman.
Bir tane değildir ya.
Hayır yapma şunu.
Sağda bak şey var. Skor bilmem bir şey var ya, ondan var işte.
Bu kadar da kasması hiç normal değil. Drop arka tarafta kalmış.
Kanka adamlar, adamlar içinde olabilir mi onun? Yakın geçersem görürüz şeyi. Oğlum bizim tekerimizi yemişler lan.
Evet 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 evet.
Evet evet içindeler.
İçinde baya baya adam var kanka.
Patlatın abi, patlatın patlatın patlatın.
Arkadan atan var.
Arkamız var.
Galiba bunların
Burası.
Watch out!
Haydi binin şu arabaya, gözünüzü seveyim ya.
Bin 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 bin.
Her şeyde aşağı iniyorsunuz.
Köprünün dibinde adam var arkadaşlar.
Marked a location.
Sakin olun.
Tamam.
İşaret atmıştım size.
Bin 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 bin.
daha önde daha önde bir adam vardı. Gitti şimdi.
Aa burada o da. Neyle mi uçuyor? Neyle uçuyor?
Hayır, şu anda yerde.
Evet, alana doğru gidiyor. Aha solumuzda solumuzda solumuzda.
Ha yerde.
Solumuz solumuz solumuz.
Atıyorlar.
Aynı aynı orada.
Marked a location.
Ağaç yanı.
Bir kişi gördüm
Marked a
Canavar kamyonun
orada.
location.
önünde.
Tamam.
Ben yerde.
Adam pencereden atıyor bak.
Bir de bayağı darlıyor.
Görüyor musun?
Sağ orta pencere. Hey be. Sizin Allah'ınıza kurban. Bak orada şey kalkan açmışlar. Tam karşımız.
Watch out!
Evet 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 evet.
Drop'talar herhalde. Adam burada. Biri burada, biri burada.
Marked a location.
Çektirmeyin. Tamam.
Nerede?
Lan kanka sol
Daha sollu
Şurada bir yerde.
sol sol
bir daha
Marked a location.
arka atıyor. Arabaya binin.
sollu atıyorlar.
Watch out!
İşaret.
Arkamızdan araba geldi.
Arkamızdan araba.
Araba geldi. Fuat sen nereye attın?
Kanka arabaya attım ben.
Bak ağacın orada.
Bırak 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 bunu.
Marked a location.
Biraz ağacın. Oğlum ben ya.
Bu diğeri nereden atıyor lan? Burada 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 önümde.
Marked a location.
Beş elli altı kullanmaz ya.
Burada tamam. Şu yolda gelen adam mı? Evet, biri burada.
Marked a location.
Öbürü de burada. Ya Allah bismillah.
We are number one.
on üç on üç yirmi altı.
Yir... Lan sayı saymayı unuttum. <laughs> yirmi beş, otuz sekiz aynen kırk üç. Ne şansı boş, takıl peşimize yürü.
Tamam altta kalsın. Altta kalsın. Sakin ben başlayayım.
Olur abi.
Birazdan alırım. Önümüzde var.
Abi aşağı düştüm.
Boş bana geleceksin yavrum, sen nereye gidiyorsun ya?
Aşkım dedi ki önümde adam var.
Abi da buradaymış.
Cihat burada adam, ikisi de burada.
Abi ikisi de burada, silahım.
Alman lazım.
Silahım yok ki.
Ya.
Helal sana.
Ondan. Aldım ama sen ay Allah seni ver. Baktım.
Boş can yok can.
Bir tane kit.
Emre abi aynı yerde mi?
Evet evet.
Tamam.
Geldi.
Allah.
Şimdi aldım.
Aa boş ters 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 ters.
Çabuk.
Tut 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 öldüm.
Tuttum, hayır ölmedin.
Bravo abi. Şu can kurtulayım da abi.
Öyle kenardan pusu pusu oynanmıyor değil mi?
Kanka gel burada Scar'la.
Bak sıkıyor bana.
Sana değil bana atıyor. Abi havan saldırına tüküreyim senin.
Hayır.
Şeyin içinde havan mı vurur ya?
Şuş ya.
Kanka gel buradan yukarı çıkalım.
Üstümde kapalı.
Ona şaşırdım ya.
Geldim abi. Üste üste bence Emre abi, dikkat et.
Şimdi kitin yoksa atayım. Nerede?
Altta altta bu.
Salak. Şapşik. Havadayken ben ona
Arkaya geldi arka.
Arkadaşı geliyor onun bir de.
Aldım aldım o.
Ağzına edeyim. Oy.
Evet, burada bir yerde arkadaşın herkesi var.
Ben korktum mu? Yapıyor ya.
Çaldım onu.
Ay.
Nerede?
Ay korktum be.
<laughs>
Burada.
Nerede? Geldi.
Biz Rozhok kaldırma sisli. Rozhok kaldırma sisli. Dalıyoruz.
Olabilir. Oraya bak ama bu adam oraya çabuk gitmiş olamaz.
Aşkım araç şeyi var. İzi vardı. İzi daha vardı demiştim ya.
Ha.
Bana da abi.
İleride.
Oo, yürü yürü bizimkilere.
Fuat abiye, Fuat abi. Takviyeledim onu.
Ben de geldim. Yakın mı?
Ee, şey var mı?
Burada burada burada.
Alabilir miyiz?
Hoşça kal dostum. Var.
Yatışıyor. Yok.
Evet bizim burada uçan. Sonra nereye girdim?
Geldik.
Ev
İşaret var.
Abi geçiyorum ben.
Evin içinde galiba.
Kaldırması var ya, takım kökü demedi bak.
İçeride biri. Arabada geldi. Köprüden geçiyor. Köprüde biri düştü.
A V M attı bu bana.
Yapma.
Fuat kaldırman var mı?
Aşkım neredesin?
Hayır. Buradayım.
Arkamızda da adam var.
Evin içinde adam bana geldi.
Tamam geliyorum ben. Ben Fuat abi geliyorum.
Adam ba- ben
Aşkım onlar sana geldi. Benim arkamdaki de bana geldi ama.
Geldim geldim. Geldim. Abi,
Çok yedi o ya.
Fuat abi geldim ama.
Gördüm Fuat, gördüm, alamadım yemin ediyorum.
Vallahi yetişemedim ya.
Çok özür diliyorum.
Emre abi şu altındaki adam galiba.
Tamam.
Emre abi arkada arkada arkada. Şurada.
Watch out!
Aldın mı?
Abi bayıldı galiba.
Sağdan soldan bir bomba atma şansınız var mı?
Emre
Ben geliyorum abi.
Buraya mı baydınız?
pusmuş şey, evet, altındaki adamı öldürdüm.
Ha adam duvarda duvarda şu duvarda.
Marked a location.
O baygın.
Nerede bu bina?
alan dışı Cihat, alana gir.
Hı hı. Sesini açmam lazım.
Help!
Adamı gördüm galiba. O da beni gördü.
Of. Abi gelmeyi deneyeceğim sana.
Burada burada. Tam önümde bak bak şu an yer, olduğum yerde seni görüyor büyük ihtimalle.
Gelemedim.
Sana doğru bakıyor. Sana bakıyor.
Evet evet evet.
Alanda adama bak.
Görmüş.
O
Aa.
Of. Lan şuradan.
adam seni biliyor.
Bu etkinlikte köşede pusan adam.
Abi ufak ufak kaçayım dedim var ya. Daha arkadaydı. Eğimden gözükmez dedim. Arkaya kaçayım dedim ya.